Merhaba arkadaşlar, Gönder Gelsin kanalına hoş geldiniz tekrardan. Adıyaman'a geldiğinizde Adıyaman direkt meydanda bu şekil görülen yerden yürüyerek ilk uğrayacağınız yer arkadaşlar A T S Tatlı Salonu'dur. Giriş yeri bu şekilde Adıyaman Tatlı Salonu'na. Buradan girip bu şekilde ilerledikten sonra arkadaşlar sağ tarafta Adıyaman Tatlı Salonu var. Bugünkü videomuz Adıyaman Tatlı Salonu tanıtıyoruz arkadaşlar. Adıyaman'dan geldiğinizde tek uğrayacağınız tatlı salonu burası arkadaşlar. Adıyaman yöresel tatlılar çıkarıyorlar. Adıyaman özgü tatlı sadece burada. Pişman olmazsınız geldiğinizde. Birazdan da içeri gireceğiz. İçeride neler yapıldığını göstereceğiz. Adıyaman özgü tatlı salonundayız arkadaşlar. Şu an hijyen olarak tatlı yapıyorlar. Ustamız bu şekil. Diğer ustamız da tatlıları çeviriyor kızartarak. Burada kızarma işlemi oluyor. Bundan sonra kızardıktan sonra da direkt buraya şerbete, sıcak sıcak şerbete koyuluyor. Şerbetten sonra da direkt bu şekil buradan alınıp halka sunuluyor.
Eee siz?
Bu şekilde Adıyaman'a geldiğinizde uğrayacağınız tek yer bu şekilde A T S salonu arkadaşlar. Her çeşit tatlı mevcuttur. Ramazan'da özgü güllaç, her çeşit tatlı vardır. Bu şekilde tatlılar vardır arkadaşlar. Geldiğinizde çeşitler mevcuttur.
Buyur abi buyurun. Sıcak sıcak halkalarım çıkıyor abi. Buyur. Hemen abi.